Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Farming 2015 ikinci bölümdeyiz. Şu anda JBL var. Arkamda da balya makinesi var. Balya yapıyoruz şu anda. Şöyle dönüp gelelim bir. Çık. Evet. Şuraya hangisiydi lan bizim gireceğimiz yer? Teker patladı lan. Manyak manyak işlerle uğraşıyoruz şu anda. Bunu işçiye de veremiyorum biliyor musunuz? Bu kadar hep bırakacağım, canım sıkıldı şu anda. Büyük tarla yapmak istiyorum. Ve makine çalışmıyormuş, evet. Vay anasını avradını. Şunu da aslında sonra bir daha yok zaten. Tarla küçük olan diyoruz da bu tarla bitmez. Bırakacağım ben. O neredeydi? Odunculuğa başlasak ya. Bir tane hayvan alalım. Hayvan. Bizim buraya yakın olan ne var? Çim var mı? Çim biçme makinesi alalım. Hadi bir çim biçme makinesi alalım. En iyisinden şuradan bir tane al. En iyi traktörden bir tane daha al.
PS'leri düşük bunların ama. Ön tarafa takıyorduk değil mi biz bunu? Arka mıydı? Vay be. Ben de niye çalışmaz diye bakıyordum. Evet. Bu çim biçme makinelerinin şeyi yok mu ya? Toplamı. Şunlar mı? Bankada kredi çekeceğiz. Evet. Ama 97 bin lira paramız var. Çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorum. Nasıl olduğuna bakmak istiyorum.
Evet, çalıştırdım sonunda. Ben bunları ne yapacağım bilmiyorum. Mal mal topluyor şu anda. Dur. Hayvanlar, koyun alalım. Alalım 5-10. Tamam, koyun aldık. Şunu bir çek şuradan ya. Dur git kardeşim ya. Kal ne yapayım? Görünmüyor çekici. Yanlış alma abi, sikeceğim ama.
Koyunları şimdi dolduralım. Bizim mal gibi yapmışız.